Bütün bekar erkeklerin bu işin içinde olması lazım. Sonuçta hepimiz aynı gemideyiz.
Ne gemisi? Sosyal medyada filtrelerle kendini top model gibi gösteren kızlar tarafından kandırılan erkekler gemisi.
Ben filtre kullanmıyorum.
Ki keşke kullansan.
Bir şey söyleyeceğim. Bu filtre nasıl sizce?
Ama zaten burayı yıkamazsınız efendim, ben size söyleyeyim. Binanın altında türbe var ya efendim.
Al başına belayı. 17-45 yaş arası kadınların sosyal medyada filtre kullanım oranı %50'nin üstünde.
Bu resmen nitelikli dolandırıcılık.
Filtreler güzeldir be.
Terzi Macit Efendi Hazretlerinin yüzü suyu hürmetine. El olur, yüz olur. Elinizi korkak alıştırmayın efendim. Oluyor be!